Sevgili öğrencilerim, kanalımdan hepinize tekrardan merhaba. Sevgili üçüncü sınıf öğrencileri, bugünkü dersimizde Fen Bilimleri çalışma kitabımızın yedinci ünitesi ve son ünitesiyle karşınızda olacağız. Dilerseniz sizler videomuza beğeni atarken ben de birinci sorumla sizler yine karşınızda olayım. Sevgili öğrenciler, birinci sorumuza başlayalım. Şu şekilde daha iyi sanırım. Birinci sorumuz, buna göre elektrikli araç gereçleriyle ilgili aşağıdakilerden hangi, hangi bilgiye ulaşılıyor? Ayşe amcasının kira ödemesini el, elden ev sahibine teslim etmek yerine telefondaki bir uygulamayla yaptığı e, telefondaki bir uygulamayla yaptığını gördü. Bu bize ne e, bize neyi ulaş e, bize neyi ifade eder bakalım. A. Güvenli kullanım için kullanım kılavuzu okunmalıdır. Hayır. Günlük yaşantımızda kolaylıklar mı sağlar? Kesinlikle sağlar. Uygun bir kaynağa bağlanmalıdır. Hayır. Elektrik e, kaynağı, batarya, bunlardan herhangi birine ulaşılamaz ama elden ulaşmak yerine telefon mobil uygulamasıyla göndermek günlük hayatımızı ne yapar? Kolaylaştırıyor. Sevgili görüntüler, iki ile devam edelim. Aşağıdaki araçlardan hangisinin çalışması için elektriğe ihtiyaç yoktur? Televizyon için vardır, çamaşır makinesi için de vardır, buzdolabı için de vardır ama rüzgar gülü rüzgar ile çalışır, elektriğe ihtiyacı yoktur. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman aşağıda el matkabı ve elektrikle çalışan matkap verilmiştir. Biri el matkabı, diğeri normal elektrikle çalışan matkap. El matkabı ile bir yeri delmek uzun zaman alır ve insan gücü gerektirir. Elektrikli matkapla bir yeri delmek çok kısa sürede ve zahmetsiz gerçekleştirilir. Buna göre aşağıdaki hangisi elektriğin sağladığı faydalara örnek olarak gösterilemez? Baktığımız zaman sevgili öğrenciler, yolculuk yaparken bisiklet yerine kayak kayak kullanmak kesinlikle fayda sağlamaz, zaman kaybıdır. Evleri aydınlatırken gaz lambası yerine ampul kullanmak kesinlikle faydalıdır ve daha hoştur. Ee, aynı zamanda tasarruf sağlarız. Tahta keserken testere yerine elektrikli hızar kullanmak kesinlikle hem zaman kay- zaman kaybından kurtarır hem de enerjimizi harcamayız boşuna. Elbiseleri ütülerken, evet şöyle buna işaret koyacağız. Elbiseleri ütülerken kömürlü ütüler yerine elektrikli ütüleri kullanmak kesinlikle bize ne yapar? Fayda sağlar. Ee, kömür ee, burada gösterilemez, fayda gösterilemez diyen denen şey bisiklet yerine kaykay kullanmak fayda sağlamaz, zarar. Daha doğrusu çok yorar bizi ve uzun zaman alır. Dolayısıyla sevgili önce üç A'dır. dört. Mithat bu haberi aşağıdaki elektrikli kaynak araçlardan hangisi ile hangisinin aracılığıyla almış olabilir? Mithat yoğun kar yağışı nedeniyle okullara dahil olduğu haberini alıyor. Bunu saç kurutma makinesinden ya da bir tost makinesinden ya da elektrikli radyatörden almış olamaz. Akıllı saatler hem haberleşme hem de ne yapabiliriz? İletişim kurma amacıyla konuşabiliriz. Ee, dolayısıyla cevabımız A şıkkı olabilir diyebiliriz. Beşinci sorumuzda aşağıda bazı elektrikli araç gereçler ve bunların kullanım alanları verilmiştir.
Hadi bakalım isterseniz. Akıllı tahtayı bizler eğitimde kullanırız sevgili öğrenciler. Cep telefonunu bizler haberleşmede kullanırız. Hızlı tren ise ulaşımda kullanırız. Bu şekilde bir kullanım olacak. Baktığımız zaman o da nedir? A şıkkında görünüyor sevgili öğrenciler. Altıncı sorumuza devam edelim dilerseniz. Aşağıda elektrikli araç, gereç, e, araç gereçlerinden hangisinin kullanım amacı diğerlerinin farklıdır? Evet, çamaşır makinesi temizlik amaçlı, elektrikli süpürge temizlik amaçlı, bulaşık makinesi e, temizlik amaçlı ama masa lambası aydınlatma amaçlı kullanılır. Görselde günlük hayatta kullandığımız bazı araç gereçleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki hangisi bu araçların ortak özelliğidir? Fırın, çamaşır makinesi, elektrik süpürge. Baktığımız zaman elektrik enerjisini elektrik enerjisi tasarrufu kullanma, kullanım. Baktığımız zaman aydınlatma amacıyla kullanılmıştır. Hayır. Temizlik işlerini kolaylaştırmada kullanılır. E, ama fırın temizlik için kullanılmaz. Şehir elektriğiyle çalışması. Sevgili öğrencilerim, üçü de yüksek voltajda enerjiye ihtiyaç duyduğu için şehir elektriğine ihtiyacı vardır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır yedinci sorumuzda. sekizde devam etmek istersek yukarıda özellikleri verilen araç aşağıdakilerden hangisidir? Pille çalışır, aydınlatma amacıyla kullanılır. Sevgili öğrenciler, aydınlatma amacıyla kullanıldığı için A ve B olamaz. Dolayısıyla C ya da D'dir. Sokak lambaları kesinlikle ama kesinlikle şehir elektriğini kullanır. El feneri daha az enerjiye ihtiyaç duyulan pillerden kullanılır. Dolayısıyla sekizinci sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. dokuzda devam edelim. Buna göre Tuğçe'nin evindeki araçlardan hangisi elektrik kesintisinden etkilenmez? Baktığımız zaman sevgili öğrenciler, buzdolabı, çamaşır makinesi ve televizyon üçü de nedir? Şehir elektriğinden e, beslenir. Dolayısıyla elektrik gittiği zaman üçü de çalışmaz. Ama duvar saati pille çalıştığı için şehir ele-, kes-, elektrik kesintisinden etkilenmez. Onuncu sorumuzda baktığımız zaman buna göre bu araç ve elektrikle kullandık, kullanıldıkları, kullandıkları elektrik kaynaklarına göre sınırlandırılırsa aşağıdaki hangisi doğru olur? Buzdolabı şehir elektriği, duvar saati pil, cep telefonu ise batarya. Baktığımız zaman sevgili öğrenciler, burada baktığımız şehir elektriği, pil ve batarya beş şıkkında sıralanmış. Dolayısıyla onuncu sorumuz C'dir. Aşağıdaki tabloda elektrikle çalışan bazı araç ve gereçler verilmiştir. Kumanda, çamaşır makinesi, ütü ve duvar saati. Yukarıda verilen görsellerden pil ile çalışan araç gereçlerin bulunduğu kutuları kırmızıya boyadığımızda tablo nasıl görünür? Evet. Pil ile çalışan araç ve gereçleri kırmızıya boyayacağız. Boyayalım. O zaman şöyle bir şey yapalım. Pil ile çalışanlar kumanda ve duvar saati olacak sevgili öğrenciler. Çaprazlamasında hangisi vardır? Evet, cevabımız D şıkkıdır. on birinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. on iki ile devam edelim sevgili öğrenciler.
on ikinci sorumuza baktığımızda aşağıda günlük hayatta kullanabileceğimiz bazı ara, elektrikli araç gereçler verilmiştir. Bu araç gereçler kullanıldıkları elektrik kaynaklarına göre gruplandırıldığında hangisi dışarıda kalır? Sevgili öğrenciler, burada baktığımız zaman ütü ve saç kurutma makinesi de şehir elektriğiyle çalışıyor. Kol saati ve kumandayı da pille çalışırken cep telefonu bataryayla çalışır. on üç ile devam etmek istersek aşağıdaki çocuklar elektrik kaynakları ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre hangi çocuğun verdiği bilgi yanlıştır? Batarya birden fazla pilin bir araya getirilmesiyle oluşturulmuştur. Doğru. Baktığımız zaman sevgili öğrenciler, e, Zeynep arkadaşımız doğru söylemiş. Şöyle kan, piller aküye göre daha az, daha uzun süre kullanılır. Hayır, akü e, sevgili öğrenciler araç e, araçlarda kullanılır. Daha doğrusu otomobillerde kullanıldığı için daha uzun süreli pillere göre. Dolayısıyla Kaan yanlış konuşmuştur. Ee, zaten bizden yanlış olan isteniyor. Kaan dolayısıyla yanlıştır diyeceğiz. Aşağıdaki araç gereçlerden hangisinin elektrik kaynağı hesap makinesinin kullanacağı, hesap makinesinin kullanıldığı elektrik kaynağıdır? Hesap makinelerinde pil kullanılır. Şehir elektriği, şehir elektriği ya da şu batarya pardon. Burada batarya kullanılır. Pil kullanılır. Bu da aynı şekilde e, hesap makinesinde kullanılır. Otomobilde akü kullanılır. Dolayısıyla on dördüncü sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. on beşte öğretmenin sınıfta sorduğu bir soruya öğrencisi aşağıdaki cevabı vermiştir. Buna göre öğretmenin sorduğu soru hangisi olabilir? Yeniden doldurulabilen şarjlı piller tercih edilmelidir. Bu soruya e, e, baktığımız zaman e, A şıkkı kumanda ve çalar saatin elektrik kaynağı nedir? Hayır. Evde biriktirilen atık piller nereye atılabilir? Hayır. E, atık pillerin azaltılması için nereye yapılabilir? Evet, atık pillerin azaltılması için sevgili öğrenciler yeniden doldurulabilen şarjlı piller tercih edilmelidir sorusunun cevabı olabilir diyoruz. on beşinci sorumuzun doğru cevabı C. on altı ile devam edelim. Aşağıda bazı bilgiler verilmiş. Doğru olanlara tik, yanlış olanlara çarpı koyacağız. Elektrik ilet- iletim hatlarının yakınında uçurtma uçurmamalıyız. Doğru. Elektrikli araç ve aracın fişini her zaman bir de bırakmalıyız ifadesi yanlış. Elektrik kablolarının ezilmemesi için kabloların herhangi bir eşyanın altından geçmemesine dikkat etmeliyiz.
İfadesi var. Bir daha elektrik kablolarının ezilmemesi için kabloların herhangi bir eşyanın altından geçmemesine dikkat etmeliyiz. Kesinlikle doğru. Dolayısıyla bu ne olacak? Tik olacak. Cevabımız da A şıkkı olacak. on yedinci soruda elektrikli araçlardan bazıları yaygın olarak kullanıldıkları elektrik kaynağına göre şekildeki gibi sınıflandırılmıştır. Akü, pil ve şehir elektriği olmak üzere. Buna göre bir ve iki numaralı kutucuklara getirilmesi gereken görseller sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir? Evet, pille çalışan kumanda olur. Ee, şehir elektriğiyle çalışan da elektrikli süpürge olur. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. Tam tersi olacak. Şöyle bakalım. Evet. Ee, burada pil ile çalışan hesap makinesi, şehir elektriği ile çalışan da çamaşır makinesi olacak. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı on yedi C'dir. Aşağıdakilerden hangisi ile üretilen elektrik enerjisi çamaşır makinesini çalıştırmaz? Evet, barajlardan elektrik, e, üretilen elektrikle çalışır, rüzgar türbininden üretilen enerjiyle çalışır, güneş panelleriyle çalışır ama limondan elde edilen pille ancak küçük voltajlı ampuller yanabilir. Ama bu ne olmaz? Çamaşır makinesini çalıştırmaz. on dokuza baktığımız zaman çok tehlikeli bir durum var burada. Aşağıda öğretmenin elektrik güvenli kullanım konusunu işlenirken kullandığı görsel verilmiştir. Buna göre aşağıdaki hangisi oluşabilecek tehlikelere karşı bir çözüm önerisi değildir? Priz yerine sabitlemeli çözümdür. Çoklu prize takılan diğer çoklu priz çıkarılarak bir çözümdür. Yıpranmış, zarar görmüş kablolar tekrar kullanılmalı ifadesi çözüm değil, hatalı bir davranıştır sevgili öğrenciler. on dokuz C yirmi bu güvenlik sisteminin enerji kaynağı aşağıdaki hangisi olabilir? Asansörler elektrikle çalışan araçlardır. Bazı asansörler çalışırken elektrik kesilmesi durumunda bir alt kata geri inerek kapıların açılmasını sağlayan güvenlik sistemine sahiptir. Dolayısıyla bu aküler mi? Pil, akü, batarya. Ee, baktığımız zaman şehir elektriği zaten gittiği zaman bir şey yapamıyoruz. Dolayısıyla sevgili öğrenciler burada akü e, var. yirminci soruda bazen asansörler gittiği zaman batarya değil. Bu daha çok e, telefon ya da ona benzer bilgisayar gibi araçlar çalıştırır. Asansör elektrikle çalışan araçlardır. Burada asansörde kalan vatandaşlarımızı aküden kalan enerjiyle ne yaparız? Bir alt kata indirebiliriz. yirmi birinci soruda yukarıda verilenlerden hangileri tehlike oluşturur? Baktığımız zaman yıpranmış kablolar ve aynı zamanda aynı zamanda fişe takılı kalan kablolar tehlike oluşturur. Bakalım, yıpranmış, zarar görmüş priz ve kablolar kullanmak zararlıdır, yanlıştır.
Hangi tehlike oluşturur? Evet, bu tehlike oluşturur. Çoklu prize başka bir çoklu priz takmak, evet bu da aynı şekilde nedir? Ee, tehlike oluşturur. Burada arkadaşlarımız her türlü güvenlik önlemini almış olduğu görülüyor. Bozulan elektrikli araçların tamirini uzmanlara yaptırmak kesinlikle doğru bir ifadedir ama tehlike oluşturmaz. bir ve iki numara tehlike oluşturur. yirmi birinci sorumuzun doğru cevabı B'dir. Ve kıymetli öğrenciler yirmi iki ile devam edelim. yirmi ikinci sorumuzda buradaki kavramları yerine yazacağız. Televizyon ve radyo haberleşme amaçlı kullanılan elektrikli araçlardır. Elektrikli araç ve gereçleri işlemimizi kolaylaştırır ve zamanında da, zamanında tasarruf sağlar. Elektrikli ulaşım araçları diğer araçlara göre çevreyi daha az kirletir. Baktığımız zaman sevgili öğrenciler, aydınlatma amacıyla kullandığımız ampul, el feneri ve araçların farla, farları elektrikli çalışmaktadır. Prizden elektrik enerjisi alarak çalışan aletler, ev ve sokak lambaları şehir elektriğiyle çalışır. Ve kıymetli öğrenciler yirmi üçe baktığımız zaman buradan e, prizler şehir elektriğinin elektrikli araç ve gereçleri aktarıldığı yerlerdir. Evet. Kablosu yıpranmış, görmüş araçları kullanılabilir demiş ifadesi yanlıştır. Çoklu prize başka bir çoklu priz takmamalıyız ifadesi doğrudur. Onun yerine daha uzunlarını tercih edebiliriz. Elektrikli araç ve gereçler ıslak ortamda kullanılabilir. Kesinlikle hatalı. Özellikle fön makinelerini zeminin ıslak olduğu ortamda kullanırsak elektrik çarpabilir bizleri. Ee, dolayısıyla kullanılabilir ifadesi yanlıştır. Elektrikli aletleri herkes tamir edebilir ifadesi hayır yanlıştır. Bozuk prizler, yan, bozuk prizler yangın çıkarabilir, kesinlikle doğru. Sevgili öğrenciler devam edelim dilerseniz. Baktığımız zaman elektrikli araçların fişini prize takmadan önce açma kapama düğmesini açmalıyız. Hayır, açma kapama düğmesini açmadan önce önce fişi takarız, daha sonra açma kapama düğmesini atarız. Bir anda e, patlayabilir, o yüzden kullanmamalıyız. Elektrikli araçlar enerjisini bataryalardan sağlarlar. Evet, elektrikli arabalar enerjilerini bataryadan sağlarlar sevgili öğrenciler. Baktığımız zaman hangi akü, batarya, pil ve şehir elektriğiyle çalışır diye söyleniyor. Baktığımız zaman hızlı tren şehir elektriği, cep telefonu batarya, otomobil akü, duvar saati pil, dizüstü bilgisayarlar batarya, el fenerleri pille, buzdolabı, evet buzdolabı neyle çalışıyor? Şehir elektriğiyle, sokak lambası şehir elektriğiyle, akıllı saatler bataryayla, özür pillerle, evet akıllı saatler bataryaylaymış, özür diliyorum. Kamyonda nedir? Aküyle çalışır sevgili öğrenciler.
Ve kıymetli öğrenciler, dilerseniz e, yirmi beş ile devam edelim. Burada sevgili öğrenciler, sizler için hazırladığım, e, bakalım. İlk kez kullanılan elektrikli aracın kullanım kılavuzu okumalıdır. Yerli üretim elektrikli araçların satın alırken T S E yani Türkiye Standartı Enstitüsü damgası olup olmadığına dikkat edilmelidir. Elektrikli araç gereçler evet ıslak ortamda kullanılmamalıdır. Elektrikli araç gereçler kullanılmadığı zaman evet aracın fişi prizden çıkartılmalıdır. Küçük çocukların güvenliği için evlerde kapalı prizler kullanılmalıdır. Yıpranmış kablo ve prizler ne yapılmalıdır? Kesinlikle kullanılmamalıdır. Elektrik e, iletim hatları yakınında uçurtma uçurulmamalıdır. Elektrikli araç gereçler bozulduğunda uzman kişiler tarafından tamir edilmelidir sevgili öğrenciler. Şifremiz de nedir? Güvenlik olacak sevgili öğrenciler. Dilerseniz yirmi altı ile devam edelim. Başlangıç noktasındaki elektrik kablosunun ucundan çizmeye başlayıp doğru bilgileri bulunduğu kutucuğa gerçek çekerek vantilatörün kablosunu tamamlamalıyız. Sevgili öğrenciler, bu şekilde sizler için hazırladığım prizi buradaki geçtiğim hatlardan çekerseniz doğru yola ulaşırsınız sevgili öğrenciler. Ve kıymetli öğrenciler, yirmi yediye devam edelim. Baktığımız zaman bu durumda yapılması gereken davranışlara bakalım. Sade, şey, Sude saçını saç kurutma makinesi ile kuruturken banyo zemini ıslaktı. O zaman ne yapması lazım? Saçlarını kuru zeminde kurutmalıyız. Zehra yeni su ısıtıcısının nasıl çalıştığını anlamak için ısıtıcıyı kurcaladı. Hayır. Elektrikli araçları kullanmadan önce kullanım kılavuzunu okumalıyız. Sevgili öğrenciler, Seher teyze ütünün fişini kablodan çekerek çıkardı ifadesi yanlıştır. Doğrusu ne? Sevgili öğrenciler, doğrusunu burada görebilirsiniz. Fişi prizden çekerken bir elimizle prizi tutmalı, diğer elimizle fişi çekmeliyiz. Ali çoklu prizin kablosu kısa olduğu için başka bir çoklu priz daha ekledi. Hayır. Onun yerine çoklu priz kısa geldiyse daha uzun bir çoklu priz kullanmalıyız. Kablo kullanmalıyız. Kıymetli öğrenciler, burada e, Terzi Mehmet amca ütüsü bozulunca ütüsünü tamir etmeye çalıştı. Elektrikli araçlar bozulduğunda uzman bir kişi çağırmalıyız ifadesi olacak sevgili öğrenciler. Kıymetli öğrenciler, aşağıda bazı elektrikli araçlar e, ait numaralı e, ait numaralandırılmış görseller verilmiştir. Baktığımız zaman bunlardan e, Evet, bir, beş, altıyı ısıtma soğutma araçları, iki, dokuzu aydınlatma araçları. Baktığımız zaman üç, dört, yedi ve sekiz ise ev araç gereçleri olarak kullanırız. Ve kıymetli öğrenciler, burada sizler için hazırlamış olduğum videonun sonuna geldik. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Sizin gibi üçüncü sınıf çalışkan arkadaşlarınızın da bu videodan faydalanması için lütfen videoyu beğenip arkadaşlarınıza da önerip kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Bildirim zilini açarsanız e, videodan ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı öğretmen. Hoşça kalın.